Novalgin beş yüz miligram yirmi tablet kullanma talimatı. Novalgin nedir ve ne için kullanılır? Novalgin metamizol sodyum etkin maddesini içerir. Bir tablet içinde beş yüz miligram metamizol sodyum bulunur. yirmi tablet içeren blister ambalajlarda kullanıma sunulmuştur. Piyasada ayrıca Novalgin'in ampul, şurup, oral damla formları da bulunmaktadır. Novalgin, ağrı kesici, ateş düşürücü ve spazm, kasılma, çözücü etkilere sahip bir ilaçtır. Doktorunuz size Novalgin'i şiddetli veya dirençli ağrınız veya ateşiniz olduğu için reçetelemiş olabilir. iki. Novalgin kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Novalgin'i aşağıdaki durumlarda kullanmayınız. İlaç içerdiği metamizol sodyum etkin maddesine veya diğer maddelerden birine veya benzer özellikler taşıyan pirazolon, örn. Fenazon, propifenazon veya pirazolidin, öm. Fenilbutazon, oksifenbutazon olarak adlandırılan gruplara dahil ilaçlara karşı alerjiniz, aşırı duyarlılığınız varsa veya bu maddelerden birine karşı önceden, kanınızda granülosit adı verilen hücrelerin anormal derece azalmasıyla kendini gösteren bir reaksiyon geliştirdiyseniz. Kemik iliği fonksiyonunuzda bozukluk varsa, öm. Kanser tedavisi olduysanız veya kan hücresi yapımından sorumlu olan vücut sisteminizde bir hastalığınız varsa. Salisilatlar, parasetamol, diklofenak, ibuprofen, indometazin, naproksen gibi ağrı kesici ilaçlara karşı, nefes alamama, deride aşırı kaşıntı ve kızarıklıklar ile seyreden kurdeşen tablosu, burun mukozası iltihabı, deride veya solunum yollarında şişme gibi aşırı alerjik reaksiyonlar geliştirdiyseniz. Akut intermitan hepatik porfiria adı verilen bir hastalığınız varsa, porfiria ataklarını başlatma riski olabilir. Doğuştan glukoz altı fosfat dehidrogenaz eksikliğiniz varsa. on yaş altındaki çocuklar. Novalgin'i aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanınız. Tedavi sırasında ateş, titremeler, boğaz ağrısı, ağız içinde yaralar ortaya çıkması halinde tedaviyi hemen kesiniz ve size en yakın hastanenin acil servisine başvurunuz. Kandaki granülosit adı verilen ve vücut savunması için önemli role sahip hücrelerin aşırı azalmasıyla karakterize bu bozukluk, agranülositoz, en az bir hafta süren ve bağışıklık sistemini ilgilendiren, alerjik kökenli bir olaydır. Bu reaksiyonlar çok nadirdir, ancak şiddetli ve yaşamı tehdit edici olabilir ve ölümle sonuçlanabilir. Bunlar doza bağlı değildir ve tedavi sırasında herhangi bir zamanda ortaya çıkabilir. Tedavi sırasında genel kırıklık, enfeksiyon, düşmeyen ateş, çürükler, kanama, ciltte solukluk görülebilir.
Bu belirtiler, bütün kan hücrelerinin sayısının azalmasına, pansitopeni, bağlı olarak ortaya çıkmış olabilir. Sizde bu belirtilerden biri veya birkaçı varsa, tedaviyi kesiniz ve derhal doktorunuza başvurunuz. Bu durumda doktorunuz kan hücrelerinizin sayısı normale dönene kadar sizi kan testleri yaparak takip edecektir. Özellikle aşağıdaki durumların mevcut olduğu hastalar, metamizole karşı gelişebilecek olası, ani ve aşırı şiddette alerjik reaksiyonlar açısından özel bir risk altındadırlar. Böyle bir riske sahip olup olmadığınızı anlamak için doktorunuz size sorular sorabilir. Bu tip riskli koşullar altında Novalgin kullanılacaksa, sıkı bir tıbbi gözetim gerekir ve acil tedavi uygulaması için gerekli koşullar hazır olmalıdır. Bronş astımı olan hastalar, burun ve sinüs boşlukları içinde çok sayıda polip bulunan hastalar, kronik ürtikeri olan hastalar, alkolü tolere edemeyen hastalar, yani belli alkollü içeceklerin az bir miktarına dahi burun akıntısı, gözlerde aşırı yaşarma ve belirgin yüz kızarıklığı gibi belirtilerle reaksiyon veren hastalar. Boyalara, öm, tartrazin veya koruyucu maddelere, öm, benzoatlar karşı intoleransı, tahammülsüzlük olan hastalar. Tedavi sırasında Stevens-Johnson sendromu, derinizde içi su dolu kabarcıklar veya yaygın kızarıklık ve soyulmaya neden olan ciddi deri reaksiyonu ve toksik epidermal nekroliz, deride içi sıvı dolu kabarcıklarla seyreden ciddi bir hastalık gibi yaşamı tehdit eden deri reaksiyonları görülebilir. Sizde genellikle içi sıvı dolu kabarcıklar veya ağız içinde yaraların eşlik ettiği, giderek şiddetlenen deri döküntüleri ortaya çıkarsa tedaviyi kesiniz ve derhal doktorunuza başvurunuz. Bu belirtiler daha çok tedavinin ilk haftalarında ortaya çıkar. Sizde bu belirtiler ortaya çıkarsa Novalgin'i bir daha hiç kullanmayınız. Novalgin uygulaması tek başına ortaya çıkan aşırı tansiyon düşüklüğüne, izole hipotansif reaksiyon, neden olabilir. Bu nedenle aşağıda belirtilen durumlarda Novalgin'in çok dikkatle ve tıbbi gözetim altında uygulanması önerilmektedir. Önceden tansiyon düşüklüğü bulunan ve kan basıncı kontrolünü etkileyebilecek bozukluklar olan hastalar, aşırı sıvı kaybetmiş olan hastalar, dolaşımı dengede olmayan, dolaşım yetmezliği olan hastalar, yüksek ateşi olan hastalar, şiddetli koroner kalp hastalığı ya da beyni besleyen kan damarlarında tıkanma olan hastalar, tansiyon düşüklüğü risk oluşturur. Böbrek ya da karaciğer bozukluğu olan hastalar, metamizolun vücuttan atılım hızı düşer. Bu uyarılar, geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse, lütfen doktorunuza danışınız.
Novalgin'in emilmesini etkilemez. Tabletleri yemekler sırasında veya yemekten önce ya da sonra, yeterli miktarda sıvı ile, bir bardak su ile doktorunuzun önerdiği miktarda yutunuz. Hamilelik. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Hamileliğinizin ilk ve son üç aylık dönemlerinde Novalgin kullanmamanız gerekir. Hamileliğinizin ikinci üç aylık döneminde Novalgin kullanma konusunda mutlaka doktorunuza danışınız ve ancak doktorunuz uygun görürse kullanınız. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirme. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirme. Novalgin kullandıktan sonraki kırk sekiz saat boyunca da bebeğinizi emzirmeyiniz. Araç ve makine kullanımı. Metamizol yüksek dozlarda kullanıldığında konsantrasyon ve reaksiyon yeteneğini bozabilir. Özellikle birlikte alkol kullandıysanız taşıt sürmeyiniz, makine kullanmayınız. Novalgin'in içeriğinde bulunan bazı yardımcı maddeler hakkında önemli bilgiler. Bu tıbbi ürün laktoz içerir. Eğer daha önceden doktorunuz tarafından bazı şekerlere karşı intoleransınız, tahammülsüzlük olduğu söylenmişse, bu tıbbi ürünü almadan önce doktorunuzla temasa geçiniz. Novalgin nasıl kullanılır? Uygun kullanım ve dozu uygulama sıklığı için talimatlar. Doktorunuz, ilacınızı nasıl ve hangi dozda kullanmanız gerektiğini size söyleyecektir. Novalgin genellikle aşağıdaki şekilde kullanılır. on beş yaş ve üzerindeki gençlerde ve yetişkinlerde, bir defalık doz bir veya iki tablettir. Günde en fazla sekiz tablet alınabilir. dört kere ikişer tablet. Uygulama yolu ve metodu. Novalgin ağızdan alınır. Tabletleri bir bardak su ile, çiğnemeden, doktorunuzun önerdiği miktarda yutunuz. Tabletleri, yemekler sırasında veya yemekten önce ya da sonra alabilirsiniz. Çocuklarda kullanımı. dokuz on dört yaş arası çocuklarda, günlük doz yaklaşık olarak vücut ağırlığının kilogram başına otuz altmış miligram olarak hesaplanır. Örneğin yirmi kilogram ağırlığındaki bir çocukta günde altı yüz bin iki yüz miligram, toplam doz üç veya dörte bölünerek uygulanır. Pratik bir kullanma kılavuzu yaş grubu. Yarım tablet yarım tablet bir tablet dört kere yarım tablet dört kere bir tablet. dokuz on bir yaş on iki on dört yaş. Yaşlılarda kullanımı. Yaşlı hastalarda ve genel durumu bozuk hastalarda doktorunuz böbrek ve karaciğer fonksiyonlarındaki olası bozulmaları göz bulundurarak dozda ayarlama yapacaktır.
Özel kullanım durumlan. Böbrek, karaciğer yetmezliği. Böbrek ya da karaciğer yetmezliği olan hastalarda uzun dönemli tedavi ile ilgili olarak kazanılmış yeterli deneyim mevcut değildir. Böbrek ya da karaciğer bozukluğu olan hastalarda, metamizolün eliminasyon hızı azaldığı için yüksek dozlardan kaçınılmalıdır. Ancak, kısa süreli tedavi için dozun azaltılması gerekmez. Eğer Novalgin'in etkisinin çok güçlü veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz veya eczacınız ile konuşunuz. Kullanmanız gerekenden daha fazla Novalgin kullanırsanız. Bulantı, kusma, karın ağrısı, böbrek fonksiyon bozukluğu, akut böbrek yetmezliği ve daha nadir olarak baş dönmesi, uyku hali, koma, nöbet, kan basıncında düşüş, bazen şoka dönüşebilen ve kalp ritim bozuklukları, kalbin hızlı atması bildirilmiştir. Çok yüksek dozlardan